Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ın ilk büyük çaplı espor turnuvası First Strike duyuruldu. Tıpkı LoL'de olduğu gibi bölgelere özel finaller gerçekleşecek. Şu an için katılımlar henüz açılmadı fakat ben size katılım şartlarından da bahsedeceğim. Bu videoda First Strike hakkında konuşacağız. Onun dışında da Valorant'a gelen yeni bir özellik var. Hani bu First Strike konusu bittikten sonra da size onlardan bahsedeceğim. First Strike turnuvası Riot Games tarafından düzenlenen ilk Valorant turnuvası olacak. Onun dışında hani daha öncesinde Ignition Series vardı veya çeşitli turnuvalar da yapılmıştı. B B L'i takip edenler varsa zaten hani bu turnuvalar hakkında da bilgi sahibi oluyordur. Onun dışında neredeyse hani Avrupa'daki birçok turnuvayı G iki takımı kazanmıştı. Hani takipçiler bilecektir dediğim gibi. Fakat hani bu tıpkı LoL'de olduğu gibi bölgelere özel turnuvalar da başlıyor. Bu Ekim'de ilk olarak ön elemeler gerçekleşecek ve aralığın başında da finaller oynanacak. Her bölgenin kendi şampiyonları belli olacak. Peki hani katılım şartları neler? Kısaca bunlardan bahsedeyim. Makalede kendileri de söylemişler. First Strike için takımlarınızı kurup alıştırma yapmaya başlayın demişler. Turnuvaya katılma şartları aslında hani çok fazla da bir şey yok. Yaşınızın on altı ve üzerinde olması gerekiyor. Oyun içi rütbenizin de dereceli rankınızın da Immortal birin üstünde olması gerekiyor turnuvaya katılmak için. Şu an için bütün katılım şartları ve kurallar yayınlanmış değil fakat yakın zaman içerisinde yayınlayacaklardır. Benim anladığım kadarıyla hani Immortal, hani gerekli şartları sağlayan herkes turnuvaya katılabilecek. Dediğim gibi yani Ekim'in ikinci haftası itibariyle, ortası itibariyle de ön elemeler başlayacak. Aralığın üçü ve altısına kadar hani devam edecek bir süreç olacak. Aralığın üçü ve altısında da finaller oynanacak ve Türkiye şampiyonunu tanıyacağız finallerin ardından da normal olarak. Bahsettiğim şeyleri de zaten yazının bu kısmında belirtmişler. Söylediğim gibi zaten her bölgeye özel bir turnuva düzenlenecek. Tıpkı LoL'de olduğu gibi zaten hani LoL takip edenler de konuya aşinadır. Bu konu şu anlık böyle. Açıkçası turnuva konusunda heyecanlandım. Umarım pandemi süreci de çok olumlu bir şekilde ilerler ve hani finalleri izleme şansımız olur. Türkiye açısından açıkçası hangi takımlar ortaya çıkacak, nasıl oyuncular kazanacağız bunları da merak ediyorum. Hani ilerleyen zamanlarda yine e-spor haberlerini, bu tarz gelişmeleri hani kanal içerisinde konuşuruz, beraber tartışırız diye düşünüyorum. Kendileri de zaten yamalarla birlikte gözlemci moduna sürekli yeni güncellemeler getiriyor. Turnuvalara kadar da yetişmiş olacaktır, tamamlanmış olacaktır. Hani bir problem kalacağını da düşünmüyorum. Dediğim gibi hani şu an için zaten ortada çok fazla bir şey yok. Bir turnuva başlıyor artık, hani Valorant esporu da başlıyor. Umarız gayet keyifli bir turnuva olur. Şimdiden hani katılacaksanız eğer, hani aramızda katılacaklar varsa hepinize başarılar diliyorum. Şimdi de oyuna gelen yeni özellik hakkında konuşalım. Valorant dün yaptığı açıklamayla birlikte yeni bir nick değiştirme, yani isim değiştirme sistemi getiriyor. Fakat bu hani bütün oyuncular için değil, ofansif nicklere sahip olan kullanıcılar için gerçekleşecek. Hani şöyle söyleyeyim, hani bildiğiniz gibi sansürlü, küfürlü nickli koyanlar oluyor, küfür kısaltmaları koyanlar oluyor.
Veya ırkçı tarzda hani nick, nick, nickine ırkçı şeyler koyanlar oluyor. Hani bu tarz oyuncuları rapor, raporladığımız takdirde o bu tarz oyuncular yine bir sonraki oyuna girişinde nick değiştirmeye zorlanacaklar. Bu tarz bir sistem var. Çok basit şeylerin değiştirilmeye zorlanacağını zannetmiyorum. Fakat bazen gerçekten çok ofansif şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bunları raporladığınız takdirde bu kullanıcılar dediğim gibi hani oyun tarafından nickini değiştirmek zorunda bırakılacak. Bu tarz bir sistem geliyor. Hani çok şikayetçi olan var mıydı bu konuda bilmiyorum ama anladığım kadarıyla çok istek varmış ki bu tarz bir hani yöntemi tercih etmişler. Yorumlara baktığım zaman hani bu tarz nicklere sahip olan insanlar neden banlanmıyor, neden oyun içinde barınıyor tarzı hani şikayetlerde bulunanlar olmuş. Fakat hani oyuncuları direkt banlamanın çok da ağır olacağını düşünüyorum. Çünkü hani bazen komiklik olsun diye, sadece komiklik olsun diye bu tarz nick koyanlar da oluyor. Bana kalırsa hiç de komik değil. Fakat hani bu tarz nick koyanlar oluyor. Hani direkt banlamanın çok da ağır kaçacağını düşünüyorum. Dolayısıyla siz de hani konuyla alakalı kendi düşüncelerinizi belirtirseniz gayet güzel olur. Umarım sistemi size güzelce de anlatabilmişimdir. Zaten sonraki yama notlarının ardından daha ayrıntılı bir yazıya da sahip olacağımızı düşünüyorum genel sistemin işleyişi hakkında. Bu konuda böyle iki konudan bahsetmiştik bugünkü videomuzda. Hem Valorant'ın ilk e-spor turnuvası Riot Games'in düzenlediği ilk turnuva olan First Strike hakkında konuştuk. Hem de Riot Games'in Valorant'a yeni getirdiği nick değiştirmeye zorlama sistemi hakkında konuştuk. Umarım işinize yarayan keyifli bir bilgilendirici bir video olmuştur. Hani sizin de video önerileriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Açıkçası artık ne denir, çok seri video yüklemekten ziyade daha iyi şeyler yüklemeye çalışmayı düşünüyorum. Dolayısıyla hani önerilerinizi de merak ediyorum. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında açıklamalar kısmında Discord sunucumuzun linki var. Oraya gelebilirsiniz. İzleyici maçlarına katılabilirsiniz. Hani bu ara biraz ara verdik fakat onları da devam edeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.